İnsanın kan dolaşımında kan basıncı aorttan başlayıp atar damar, kılcal damar ağı, toplar damar ve ana toplar damar boyunca değişir. Bu değişmeyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Grafikte e, aort ana toplar damarı almış arkadaşlar. Yani aorttan başlayacak. Şöyle düşünün. E, kalpten çıktıktan sonra aorttan, şurası aort olsun. Daha sonra mesela işte diyelim ki böbrek atar damarı. Biraz daha dallara ayrıldı şöyle. Şu atar damar. Daha sonra atar damardan sonra kılcal damar olacaktır. Kılcal damardan sonra gene toplar damar. Oradan altına toplar damar şeklinde ilerleyecek. Yani şurası kılcal, burası ise toplar damar. Kan basıncını sıraladığımız zaman arkadaşlar, en yüksek kan basıncı kalpten çıkan ana damar aortta bulunur. Yani e, kalbin sol karıncığında bulunan miyokard tabakası sayesinde güçlü bir kas tabakası var, kalp kası bulunuyor. Bu yüzden aorttaki e, basınç en fazladır diyoruz. Yani en büyük burada, aortta. Daha sonra atar damar, kılcal ve toplar damar şeklinde gidiyor. Yani sıralama yaparsak kan basıncı bakımından aort diyoruz, büyüktür. Atar damar, sonra kılcal damar, en son ise toplar damar olacak. Sıralamamız bu şekilde. Bunu gösteren şekillere bakalım. A şıkkında aortta bakın yüksek, evet. Atar damarda biraz daha azalmış. Kılcal damarda kan basıncı çok az. Ama kılcal damar toplar damara göre kan basıncı fazla olacağı için bunu almıyoruz arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda aortta evet fazla kan basıncı, kılcal damarda azalmış, toplarda artmış. Her zaman diyoruz ki kılcalda toplardan fazla olduğu için bunu da almıyoruz. Aynı şekilde gene bakın kılcalda azalmış. Bu yüzden bunu da almıyoruz. D'ye baktığımızda kılcalda çok fazla, bakın aortta az, kılcalda fazla. Bu mümkün değil. Şuna baktığımızda aorttan bakın atar damara kılcalda azalmaya başlamış. Aorta göre daha az. Toplar ucunda en aza inmiş. Yani bu anlattığımıza göre en mantıklısı E şıkkı diyoruz.